Şu an kimse yok canlı yayında. Ama bunu ekstra bir de şeye yapıyor değil mi? Kenara kaydediyor. Şu an ne konuşsak canlı yayında. O selamünaleyküm Uğur abi. Burada göstermiyor ama. Göstermiyor bunu. Heh, şimdi gösterdim. Bir kişi var. Daha fazlasını da bekliyoruz. Kısa zamanda.
O bir kişi benim zaten abi.
<laughs>
<laughs> O açıkta.
Bu şimdi bu yayın ondan sonra şeye mi geçiyor? Videolar bölümüne. Onu istesen bir daha paylaşabiliyorsun.
Tabii tabii.
Hmm. Bundan sonra böyle yaparız. Bunu paylaşabiliriz, değil mi?
Hı hı.
Ama kimin canlı aktif olduğunu bulabilir mi ki? Bulmak mı? Daha fazla bilgi. Geçti. Böyle bir şey yapabiliriz. Canlı yayını o kardeşimiz canlı yayında benim ama şu an canlı yayında sen gözüküyorsun Uğur, nasıl olacak? <laughs> Malzemeleri göstererek bari geldiler mi? Buraya köprüde burada alışveriş yapabilirler. He? Makinalar, kamışlar. Burada da takımlar. Yağmurluk, mağmurluk. Çinekopçulara çinekop takımlar. İstavritçilere yemli takımlar. Ha, burada davetiye bulamıyoruz ya. Heh. Haber akışına atabiliriz. Orada paylaşabiliriz. Daha fazla ne?
Aha, Fatih abi geldi. Fatih Ünlü. Selamun aleyküm. Hoş geldin Fatih abi. O tahta soruyordun ya Fatih abi. Bak tahtalar ha burada. <laughs> He, canlı gösteri. Ha Uğur abi. Bak Uğur abi burada. Geldiğinde burası malzemeci. Klas balıkçı. Yani aradım. Fiyat nedir diyor Uğur.
Tahta lastik yetmiş lira.
Tahta lastik yetmiş lira abi.
Klas balık.
Ee, günaydın kardeşim.
Günaydın, buyur abi. Efendim abi?
Ramazan, Ramazan abi yok galiba bugün.
Ramazan abi yok.
Tamam olur.
Kanka ben şey diyecektim. Ben ya zaten sürekli geliyorum, tanırsın beni de.
Hı hı.
Şey bugün e, gelecektim de bir iki malzeme alacaktım. Ramazan abi diyecektim abi yarın gel
Abim kö, kö ben yanıma gelirsen zaten tarif ederim abi.
Gel hallederiz gel. Tamam hallederiz, gel gel.
Tamam kardeşim, kolay gelsin.
Tamam görüşürüz.
Bu kadar denemelik canlı yayın yeterli abi. Kapatak. Ne yapıyor? Nereden kapatıyor? Çarpıya mı basıyor? Bunu paylaş yok mu?
Yok be abi, ne fark. İnsanların ilgisini çeken şu.